Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El aslu fi i'rabi ma yu'rabu bil harekati ve ma kharaca anhu. Bu dersimizde i'rabı hareket, harekelerle olan, onda asıl olan hangisidir ve ve ma kharaca anhu yani anil asli ve asıldan çıkanlar hangileridir? Asla uymayanlar. Onlardan bahsedeceğiz. El aslu fi i'rab, i'rabta asıl ma yu'rabu bil harekat. Ee, i'rabı harekelerle olanların i'rabında asıl olan nedir? Ee, işte onlarda asıl odur ki raf'ası dammeyle olsun, nasbesi fethayla olsun, cerri kesreyle olsun ve cezmi de e, sükun ile olsun. Bir de ve ma o kısımlar ki haraca çıkmışlar anhu anil asli. Aslan çıkmış yani asla yani bu saydığımız şekilde olmayanlar yani rafası damme, nasbesi, fetha, cerri, kesre, cezmi, sükun ile olmayanlar. Ee, e, ama i'rabi harekelerledir. Fakat bu asla uygun i'rab tarzı değil. Onlar hangileridir? Ondan bahsedeceğiz. Kale ve kulluha yani kullul mezkurati minel mu'rabat bil harekat. Hani i'rabı harekeler olanlar var ya, o zikretlerimizin hepsi turfa'u bid dammeti. Hani dört kısım diye dört tanesi yani i'rabı harekeler olan dört taneydi. Ee, demiştik ellezî yu'rabu bil harekat erba'atu eşya, dört tanesiydi. Müfret isim, cem-ü teksir, cem-ü salem, fiil mudara ki sona bir şey bitişmemiş. İşte bunlar bütün hepsi kulluha bu bu yani kullul eşyail erba'a o dört şeyin her hepsi turfa'u bid dammeti. Raf'ası dammeyledir. Ve tunsabu bil fethati. Nasbesi fethayledir. Ve tuhfatu bil keseti. Cerri keseyledir. Ve tuczemu bis sukuni. Cezmi de sukun iledir. Ve haraca an zâlike an zâlike i'rab. Bu saydığımız i'rabtan çıkmış selâsetu eşyâin ve de eşyâe fark etmez. Bu saydığımız üç tane şey çıktı. Onların rafası, damme, nasbesi, fetha, cerri, kese, cezmi, sukun tamamen bu asıl gibi değildir. Hangileridir? Mesela cem'ül müennesi salimu. Cem'ül müennes salim haraca cem'u. Bu haraca fiildir, bu cem'u faaldir. Pardon, bu selasetu faaldir bu haraca için. Bu cem'u bedeldir o selasetudan. Cem'ül müennesi salimu mesela. Cem'ül salim o tamamen aynı bunun gibi değildir. Niye? Çünkü cem'ül müennes salim mesela müslimatun, müslimatun rafası dameledir. Müslimatin bak nasbası fethale değil, keseyledir. Bu konuda e, o bozuluyor. O, o celeste kesedir. Müslimatin bu şekilde. Sizin cezm yoktur çünkü isimdir. Cem'ül müennes salimu çünkü o yunsav bil keseti. Çünkü onun nasbası keseledir. O yüzden o çıkıyor. E, asıl i'rabtan çıkıyor.
Bir de vel ismü lezi la yansarifu, bir de gayri munsarif isim. İsterse e, müfred isim olsun, ister cem teksir olsun, fark etmez. Gayri munsarif bir isim, o da bu asıl i'rabtan çıkıyor. Çünkü onu da yuhfadu bil fethati, onun da cerresi fethayledir. Tamam, rafası dammeyledir. Cerri, pardon, nasbi fethayledir. Ama onun cerri kesre yerine fethayledir yani ya. O yüzden bu da asıl i'rabtan çıkıyor. Bir de vel fi'lul mudari'u, o fi'l mudari ki el mu'tellul ahiri, sonu illet harfi vardır. Bu da e, asıl i'rabtan çıkıyor. E, çünkü hani tan rafası dammeyledir. Nasbesi fethayledir ama yüczemu cezmi sükunle değildir. Yüczemu bi hasfi ahiri. Ahirindeki o harfi illet hasfe gidiyor. Mesela yagzu lem yagzu, vav gidiyor. Yermi lem yermi, o ya gidiyor. Yahşe lem yahşe, o elif gidiyor yani ya. Ve akulu, diyorum ki el aslu fil eşyail erbaati, o zikrettiğimiz dört şeyde asıl olan, hani o dört şey neydi? Müfret isim, ondan sonra cem'u teksir, cem'u salim, bir de o fiil mudari ki sonuna bir şey bitişmemiş. Abu dördünde asıl olan elleti bu dördü ki yani tu'rabu bil harekat. Hani bunların i'rabı harekelerleydi. Abu dördünde asıl olan en turfa'a bid dammeti. Rafası neyle olsun? Dammel olsun. Ve tunsabe mansup olsunlar bil fethati. Fethayla mansup olsunlar. Ve tuhfede mecrur olsunlar bil kesreti kesreyle. Ve tüczeme meczum olsunlar bis sükuni. Sükun ile meczum olsunlar. Bunlarda asıl böyledir. Şimdi hepsini tek tek anlatacağız. Mesela emme raf'u bid dammeti. Raf'ası dammeyle olana gelince fe inneha, bu dördü kulleha, yani bu dördünün tümü hepsi kad caat gelmişler. O dördü gelmişler ala ma huvel aslu fiha fil eşel erba. O dördünde asıl nasıl şey, nasılsa asıl o şekilde gelmiş bu dördünde. Yani rafası damme, ondan sonra e, rafası damme, nasbesi e, fetha, cerri kesre, cezmi sükunedir. Yani feraf'u cemiha, o dördünün tamamının rafası bir dammet. Rafale neyledir? Dammeledir. Ve misaluha, yani misalu dammeti fi cemiha, o her dördünde o damme örnek. Yusafiru Muhammedun vel estikau vel mu'minatu. Bak yusafiru o film mudari ki sonra bir şey bitmemiş. Muhammedun müfred isim. Estikau cem teksir, mu'minatu cem müennes salim. Bak her birinin rafası nerede? Bak gördüğün gibi dammeledir. Yusafiru rafası dammeledir. Çünkü nasibe cazmeden arındığı için. Muhammedun faal olduğu için bak rafası zahiri dammeyledir. Estikau cem teksirdir. Merfu atf olduğu için rafası zahiri dammeyledir. Müminatu merfu atf olduğu için rafası zahiri dammeyledir.
Bak diyor. Feyusafiru fi'lun mudari'un, fi'l mudari'tir. Merfu'un ve merfu'tur bu yusafiru. Niye merfu'tur? Litecerrudihi anin minen nasibi vel cazimi. Nasibe edatlarından ve cezmedici edatlardan arındığı için merfu'tur. Peki ve alametu raf'ihi, merfu olduğunun alameti, e, delili nedir? Eddammetu zahiratu. Bak Abu Zahiri dammedir. Ve Muhammedun o da failun, o da faaldir. Bu yusafir fiili için faaldir. O merfu'un, faal olduğu için de merfu'tur. Ve alametu raf'ihi ve merfu oluşunun alameti ise eddammetu zahiratu, Ebu Zahir olan dammedir. Ve huve ve bu Muhammed ismun müfredun, bu müfred ismi örnektir. Vel esdikâ'u ise bu da merfu'un, o da merfu'tur. Niye peki merfu'tur? Li'ennehu, çünkü bu esdika ma'tufun alel merfu'i, merfu olan bir şeye atfedilmiş, yani Muhammedun'a atfedilmiş. Ve alametu raf'ihi ve merfu oluşunun alameti ise eddammetu zahiratu, Ebu Zahir'de gördüğünüz bu dammedir. Ve huve bu esdika lafzı cem'u teksirin cem'u mükesserdir. Vel müminatu mesela o da merfutur. Niye merfutur? Li'ennehu, çünkü bu müminat lafzı eyden nasıl ki esdika lafzı Muhammed'e atıftı, bu müminat lafzı da aynı şekilde ma'tufun alel merfu'i, yani o da aynı şekilde Muhammedun, yani merfu olan bir lafza atıftır. Ve alametu raf'ihi, merfu oluşunun alameti ise eddammetu zahiratu, bu gördüğünüz zahiri dammedir. Ve huve bu müminat lafzı cem'u müennesin salimun, cem' müennesi salimdir. İşte bak bu dördü, yani i'rabı harekelerle olan bu dört e, kısım, yani e, müfret isim, cem' teksir, ondan sonra cem' e, e, cem' müennesi salim, bir de fiil mudari ki sonra bir şey bitmemiş. Bu dördün de rafası nedir? Dammayledir. Yani tam asla uygun geliyor. Rafa konusunda her dördü de asla uygun geliyorlar. Ve emmen nasbu bid dammeti, nasbesi pardon ve emmen nasbu bil fethati, nasbesi fethale olana gelince acaba her dördü de bu nasbesi fethale geliyorlar mı yoksa bu e, asıl iraba aykırı gelen var mıdır? E tabii ki de asıl, bu asıl iraba aykırı gelen mesela müfred isim nasbesi fethaledir. Cem teksir nasbesi fethaledir. Fiil mudari ki e, ahırına bir şey bitmemiş, onda nasbi fethaledir. Ama cem-i müennesi salim onun nasbi fethale değildir. Onun nasbi kesreyledir. Fe inneha bu her dördü, fe inneha bu şey erba'a, bu her dördü, kullaha bu dördünün hepsi, yani o müfred isim, cem-ü teksir, cem-ü salim, bir de o fiil müdareki sonra bitiş, bir şey bitmemiş, bu her dördü caet gelmişler ala ma huvel aslu, asıl nasılsa öyle gelmişler. Fiha bu dördünde, yani asıl nasıl olması gerekiyorduysa o şekilde gelmişler yani ha.
Yani nasbesi fethayla gelmişler. Tabi ma'ada hariç cem'al müennesi salime. Cem'i müennes salim hariç. Çünkü fe innehu, çünkü bu cem'i müennes salim yunsabu bak bil fethati değil ha. Yunsabu bil kesreti. Çünkü onun nasbesi kesreyledir. Bu konuda o e, e, bu asıl i'raptan çıkmış oluyor. E, nasbesi kesreyledir. Niyabeten anil fethati, o kesre fethanı yine geçerekten. Yani fetha olmadığı da kesre gelmiş. Ve misaluha, bunun örneği ise len uhalife Muhammeden vel estika'e vel mu'minati. Bak len nasib edatı gelmiş fiil mudarın başına. O fiil mudarı ki sonra bir şey bitişmemiş. Len uhalife, muhalif olmayacağım Muhammed'e, dostlara ve mümine kadınlara. Bak len uhalif fiil mudarattır, mansuptur. Çünkü len dahil olmuş ve nasb alameti de bu gördüğünüz zahiri fethadır. Muhammeden mef'ulu bihi olduğu için mansuptur ve mansup olduğunun alameti de bu zahiri fethadır. Esdikâ mansup olan bir e, lafza atf olduğu için o da mansuptur. Mansup olduğunun alameti de bu zahiri fethadır. Vel mu'minati, bu da mansuptur. Çünkü mansup olana atıftır. Ve bunun nasb alameti ise bu e, kesredir. Zahiri kesredir. Bak söylüyor. Fe uhalife fi'lun mudari'un o mansubun bilen. Len ile mansup olmuştur. Ve alametu nasbihi, nasb alameti ise el fethatu zahiratu. Bak bu zahir fethadır. Ondan sonra ve Muhammeden ise o da mef'ulun bihidir. Mansubun, o da mef'ul bihtir uhalife için. Uhalife fiil faili enadır. Bu da mef'ul bihtir. O mansuptur. Mef'ul olduğu için mansuptur. Ve alametu nasbihi, mansup olduğunun alameti ise el fethatu zahiratu eydan. Yine aynı şekilde zahir fethadır. Nasıl ki uhalife de zahir fethaydı. Burada da yine aynı şekilde zahir fethadır. Ve huve, bu Muhammed ismun mufradun kema alimte. Nasıl ki sen zaten biliyorsun. Bu müfred bir isimdir. Vel esdikâe ise bu da mansuptur. Niye mansuptur? Li'ennehu, çünkü bu esdika lafzı ma'tufun alel mansubi, mansup olan bir lafza atıftır. Yani Muhammed lafzına. E ve alametu nasbihi, mansup olduğunun alameti ise el fethatu zahiratu eyda. Yine işte zahiri fethadır. Ve huve, bu asdika lafzı cem'u teksirin kema alimte. Nasıl sen zaten biliyorsun. Bu cem'u teksirdir. Vel müminati, bu ise mansubun. Bu da mansuptur. Niye mansuptur? لِأَنَّهُ مَعْطُوفٌ عَلَى الْمَنْصُوبِ اَيْضًا. Nasıl ki bu esdika mansup atıftı, bu da aynı şekilde mansup olana atıftır. Ve alametu nasbihi, ve bunun mansup olduğunu alameti ise el kesratu. Bak burada kesradır. Niyabeten an fethi, fethatın yerine geçerekten. لِأَنَّهُ çünkü cem'u müennesin salim. Çünkü cem'u müennes salimdir. O yüzden nasbesi kesreledir. Kema alimte, nasıl sen de bildin ki cem müennes salimdir bu müminat kelimesi, lafzı yani.
Rafası damme hepsi uyuyor. Nasbesi fetha, cem-i müennes salim uymuyor. Geldik ceresi keseye. Ve emmel haftu bil kesreti, yani cerri kesre olana gelince bu dört tanesinden hangisi buna uyuyor, hangisi uymuyor? Müfret isim zaten ceresi kesredir. Cem-i teksir onun da ceresi kesredir. O cem-i müennes salim onun da ceresi kesredir. Ee, filmde zaten ele almıyor çünkü orada cer yoktur. Sadece ceresi kesre olmayan hangisidir? Gayri munsarif isim. İster müfret olsun, ister cem teksir olsun, fark etmez. Onun ceresi fethayledir. Ve emmel haftu bil kesri, buna gelince fe inneha, bu dört e, şey var ya, bu dört kısım hani müfred isim, cem teksir, cem salim, bir de o filmde sonra bir şey demiş. Buna gel hep bunlar hepsi dördü kulla hepsi kad caat ala ma huvel aslu fiha. Orada biha değil fiha. Hani çünkü hepsinde fiha dedi. Onlarda asıl nasılsa öyle gelmiş. Yani hepsine ceresi kesere gelmiş. Tabi ma adel fi'lel mudari'a. Fiil mudari hariç. Çünkü o fenev la yuhfadu asla. O yüzden cer olmuyor çünkü fiildir. Fiilde cer olmaz. Bir de ve ma adel ismellezi, o isim ki la yansarfu. Gayri munsarif isim hariç. Çünkü niye gayri munsarif isim hariç? Feinnehu, çünkü o gayri munsarif isim yuhfadu bil fethati. Onun ceresi fethayledir. Niyabeten anil kes, keseniyle naib olaraktan. Ve misaluha, bu kese örnek marartu bi Muhammedin ve ricali vel müminati ve Ahmede. Bak marartu bi Muhammedin. Muhammed müfred isimdir. E, harf-i cer bi ona dahil olduğu için mecrur olmuştur. E, ve cer alameti de zahiri kesedir. Ve ricali, bu da mecrurdur. Çünkü mecrur olan bir lafza atıftır. O yüzden bu da mecrurdur. Ve bunun cer alameti de gördüğünüz gibi zahiri bir kesredir. Bu e, Muhammed müfred isimdir. Rical cem teksire örnek. Vel müminati, bu da mecrurdur. Çünkü me, e, rical gibi bu da mecrur bir isme atftır. O yüzden müminat bu da mecrurdur. Ve bunun cer alameti de zahiri bir kesredir. Bu müminat da cemu, cemine salim örnektir. Ahmed'e, bu da mecrurdur. Çünkü bunlar gibi bu da Ahmet de nedir? Mecrur olan bir lafza atıftır. O yüzden Ahmet bu da mecrurdur. Ve bunun cer alameti ise fethadır. Çünkü gayrimusarriftır. Gayrimusarrifler e, yani, e, kesre ve tenvin almıyorlar. Femarartu, zaten marartu fiil faal bir muhal cemü mutalak ona mutalaktır. Marartu fi'lun ve failun. Marar fiil, otu da faal. Vel ba'u, bu b ise harfu haftin, harfi cerdir. Ve Muhammedin ise mahfudun bil ba'i. O da harfi cer b ile mecrur olmuş. Ve alametu hafdihi, ve mecrur oluşunun alameti ise el kesretu zahiretu. Bu zahir gördüğünüz kesredir. Ve huve, bu Muhammed ismun mufredu, müfred bir isimdir. O munsarifun kema arafte. Senin de bildiğin gibi bu munsarif ve müfred bir isimdir. Tenvin kesre alabilendir munsarif.
Ve ricali ise mahfudur. O da mecrurdur. Niye? Li'ennehu ma'tufun alel mahfud. Çünkü rical o da mecrur olana atıftır. O yüzden bu da mecrurdur. Ve alametu haftihi ve mecrur oluşunun cer alameti ise el kesretu zahir, da bu görünen zahir kesredir. <clears throat> Ve huve bu rical cem'u teksirin munsarifun. Cem keserdir ve munsarıftır. Kema arafta eyden, nasıl ki sen bunu biliyorsun yani, yani önceki nasıl ki Muhammed'i bildin bunu biliyorsun. Vel mu'minati ise bu da mahfudu mecrurdur. Niye mecrurdur müminat? Li'ennehu ma'tufun alel mahfud eyda aynı şekilde. Ve alametu hafti cer alameti el kesretu zahiru zahiri kesredir müminati. Ve huve cem'u müennesin salimun kema arafta eyda. Aynı şey nasıl bildin cem'u müennes salimdir yani. Ahmet'e ise mahfud o da mecrurdur. Li'enne ma'tuf alel mahfud eyda. Yine aynı o da aynı şekilde mecrura atıftır, Muhammed'e atıftır. O ve alametu hafti cer alameti senedir. El fethatu fethadır. Ahmet'e. O niyabeten anil kes kesine naip olaraktan. Li'ennehu çünkü bu Ahmet ismun la yansarifu, gayri munsarif bir isimdir. Peki onu e, hani gayri munsarif olması için iki illet olması gerekiyor. Burada iki illet nedir? Alamiyet bir de veznül fiildir. Vel mani'u lehu mine's sarfi. Vel mani'u engelleyen, lehu o Ahmedi mine's sarfi. Onu sarftan engelleyen, yani onu gayri munsarif yapan nedir? El alamiyetu ve veznül fiili. Alamiyettir bir de veznül fiildir yani. Ya. Şimdi ra rafası damme e, hep suyurdu. Onu anlattık. Nasbası fetha hep suyur. E, cemmene salim hariç. Ondan sonra cerri kesreyle e, hepsi uyuyor. Fiil mudarı hariç. Çünkü onda zaten cerri yok. O bir de gayrimusarrif isimler hariç. Onlar da çünkü gerisi fethayledir. Geldik cezmi sükun ile. Bu da e, zaten fiille tek oluyor. O yüzden fiil mudarı üzerine konuşacağız bunu. فَأَنْتَ تَعْلَمُ sen biliyorsun ennel cezme cezm muhtasum bil fi'l mudari. Bu fiil mudari tek hastır. O yüzden bakacağız. فَاِنْ كَانَ sahih'el ahiri eğer o fiil mudarın sonu lamul fiili sahih ise, yani illet harfi yoksa yansuru gibi <clears throat> o zaman fe inne cezmehu bisukuni. Onun cezmi neyledir? Sükun iledir. Mesela yusafiru cezmi sükun iledir. Yusafir lem yusafir olacak. Zaten kema huvel aslu fil cezmi. Cezimde aslı nedir? Zaten öyledir. Kema huvel aslu zaten huve o sükun el aslu fil cezmi. Cezimde asıl da odur yani. Sükundur yani ha. Ve misal mesela lem yusafir. Bak cezmi neyledir? Sükun iledir. Bak lem harfu nefyin ve cezmin ve kalbin. Bu lem hem harfi nefidir, olumsuzluk edatıdır. Ve cezmin hem fiil mudarın sonu cezmi diyor. Bir de ve kalbin, bir de o fiil mudarın manasını madiye kalbi diyor. O yüzden hem harfu nefin hem cezmin hem de kalbindir. Ve yusafir ise o da fi'lun mudari'un fiil mudari'tir. O meczumun bilem. O da harfi cazime lem ile meczumdur. Ve alametu cezmihi ise es-sükunu. Meczum oluşunun alameti o sükundur. Lem yusafir oradaki o sükun.
Halidun ise failun. Fail olduğu için merfu'tur. Merfu'un ve alametu raf'i, merfu oluşun alameti ise eddametu zahiretu, Ebu Zahiri dammedir. Bu sahih olsa ama ve in kanel fi'lul mudari'u, eğer o fiil mudari olursa mu'tellel ahiri, eğer lamül fiili harfi illeli olsa, sonu illetli olsa kâne cezmuhu, onun cezmi olur bihasfi harfil illeti, orada harf eksikti. Bihasfi harfil illeti, o harfi illenin hasfiyle olur cezmi. Vav, ye, elif, onların hasfiyle olur. Misalu, o misal bunun neyi? Lem yes'a bekrun ve lem yed'u ve lem yakdi. Bir tane elife örnek. Elif hasfetmiş. Bir tane vav hasfetmiş örnek. Bir tane ya hasfetmiş örnek. Evet, lem yes'a fiil mudarattır. Elif vardı. Lem'den dolayı o elif hasfetti. Ondan sonra lem yed'u vav gitti. Lem yakdi ya gitti. Fekullü min yes'a ve yed'u ve yakdi. Bunlardan her biri fi'lun mudari'un, fiil mudari'tir. Meczumun bilem. Her biri de bak görüyorsunuz lem ile meczumdur. Ve alametu cezmihi, ve meczum oluşunun alameti ise hazful elifi min yes'a. Yes'a'da elif hasretmiş. Vel fethatu kablaha delilun aleyha. Abu fetha ise kabla kablel elifi. Eliften önce bu fetha ise delilun aleyha, yani alel alel e, elif, yani ya. Elifin hasretine bu fetha delildir. Ve hasul vav min yed'u. Yed'u'da da ne olmuş? Vav hasretmiş. Abu o hasretine vav'dan önceki abu damme de vav'un hasretine dair bir delildir. Ve dammetu kablaha, o vav'dan önceki abu damme ise delilün delildir. Aleyha yani alel vav, yani vav delildir. Ve hasul ya, ya da has olmuş min yakdi. Bu ya yakdi orada ya hasretmiş. O ya'dan önceki bu kese de yanın hasretine delildir. Ve hasul ya min yakdi. Zaten vel keset, ve bu kese ise kabla kablel ya'yı, ya'dan önce bu kese delilün delildir aleyha alel ya'yı. Yani ala hasfil ya'yı. Yani orada hasfeden dair bir delildir yani ya. Evet, o da bitti. El mu'rabatu bil hurufi. Böylelikle i'rabı hareketler olan konuyu bitirdik. Bir dahaki dersimde inşallah i'rabı harflerle olan konuyu işleyeceğiz. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.